Habertürk ekranlarına hoş geldiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyoruz. Ben Deren Ertaş ve sevgili partnerim estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Melike Yazoğlu Yanık'la birlikte Şimdi Sağlık programımızda karşınızdayız. Hocam bu hafta nedir konumuz?
Bu haftaki konumuz adet düzensizliğinden polikistik over sendromuna, miyomlardan yumurtalık kistlerine kadar kadın sağlığına dair pek çok önemli hastalığı konuşacağız.
O zaman hiç vakit kaybetmiyoruz. Şimdi sağlık diyoruz. Efendim bu hafta konumuz jinekolojik hastalıklar dedik. Çok önemli bir konuğumuz var. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Seylan Tapan bizlerle. Seylan hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, çok teşekkürler. Adet düzensizliği nedir diyerek ilk sorumla başlamak istiyorum.
Adet döngüsünün normalinden bahsedeyim öncelikle. Adet kanamaları 2 gün ila 7 gün arası beklenmektedir. Adetin ilk günü ile diğer adetin ilk günü arasında geçen sürenin 21 gün ila 35 gün arası olmasını bekliyoruz. Bunun dışında kalan her durum bizim için adet düzensizliğidir. En sık görülen yaş grubu yeni adet görmeye başlayan kız çocukları ve menopoza yaklaşmış kadınlarda daha sık beklenir bizim için adet düzensizliği. Bunlar çoğu normal karşılarız poliklinikte.
Adet döngüsü denildiği zaman aslında bu bir hazırlık aşaması. Hem yumurta kendini hazırlıyor hem rahim hazırlıyor. Hazırlık aşamasında gebe kalmak tabii ki. Peki adet düzensizliği olduğu zaman gebe kalmayı nasıl etkiler bu durum?
Adet düzensizliği gebe kalmayı zorlaştırır. Şimdi adet döngüsünde normalde ilk günüyle beraber bir yumurta büyümesi başlar. 14. gün civarında bir yumurta çatlatması, bir yumurtlama dönemi olur. Sonrasında da gebelik oluşur. Fakat bunları düzenleyen hormonlarda bir bozukluk olması durumunda hem yumurtanın büyümesi bozulur, hem çatlaması bozulur, hem de gebeliğin tutunması bozulur. Dolayısıyla gebe kalmak isteyen kadınlarda adet düzensizliği varsa biz öncelikle mutlaka muayene olmalarını öneriyoruz.
Adet gecikmeleri ne gibi sebeplerden olur peki genelde?
Adet gecikmelerinde ilk olarak cinsel aktif kadınlarda aklımıza ilk gelecek gebeliktir aslında. Öncelikle gebeliğin tanısını koymak lazım. Eğer adet gecikmesi 7 günün altındaysa beta-HCG dediğimiz kan tahliliyle gebelik tanısı koyabiliyoruz. Ama eğer ki 7 günün üstünde bir adet gecikmesi varsa ilk planda ultrasonla da gebelik tanısı koyabiliyoruz. Bunlar dışında hani gebeliği ekarte ettiğimizde aklımıza hormonal bozukluklar gelebilir. En sık görülen hormonal bozukluğu da yumurta tembelliği diye bildiğimiz polikistik over sendromudur. Bunlar dışında atlanmaması gereken en önemli nokta genç yaşta yumurtalıkların azalmasına bağlı bir erken menopoz olabilir mi? Her zaman bunun öncelikle araştırılması gerekir.
Bunlar dışında işte tiroid hormonunun yavaş çalışması, prolaktin hormonu yüksekliği, ağır stres, geçirmiş ağır enfeksiyonlar, geçirmiş büyük cerrahiler yine aynı şekilde adet düzensizliği, adet gecikmelerinin sebebi olabilir. Bunları taramakta fayda var.
Adet döngüsü tabii pek çok hormon tarafından düzenlendiği için böyle bir durum olduğunda da pek çok şeyin araştırılması gerekiyor. Az önce bahsettiğiniz yumurta tembelliği diye söylediğiniz hastalar da artık ismini biliyorlar. Polikistik over sendromu diye kendileri de söylüyorlar. Bize tam olarak polikistik over sendromu nedir anlatabilir misiniz Seylan Hanım?
Polikistik over genç kızlarda en sık gördüğümüz adet bozukluğudur, adet düzensizliği sebebidir. Genellikle yumurtlamanın olmadığı veya az görüldüğü, yüksek erkeklik hormonu seviyelerini izlediğimiz, genellikle yumurtalıkta işlevsiz, fazla miktarda öncül yumurtanın bulunduğu bir metabolik hastalıktır. Metabolik dememizin bir sebebi de polikistik overde aynı zamanda bir insülin direnci de mevcuttur. İnsülin dengeleri bozulmuştur, kanda yüksek insülin seviyesi izleriz. Dolayısıyla bir şeker hastalığı öncül durumları karşımıza çıkar polikistik overde. Adet düzensizliği de klinikte görebileceğimiz için ek olarak yanına tüylenme, kıllanma gibi şikayetleri de olabiliyor hastaların.
Peki bu hastaları nasıl takip etmek gerekir?
Hastaların takiplerinde en önemli şey aslında yaş ve çocuk istemi olup olmadığı. Eğer çocuk istemi olan hastalarda bizim polikistik overde ilk hedefimiz yumurtlamayı sağlayabilmek. Yumurtlama döngüsünü, bu az önce anlattığımız yumurtanın büyüyüp çatlama döngüsünü biz dışarıdan ilaçlarla taklit edebiliyoruz. Önceliğimiz gebe kalmak isteyen hastalarda bu aslında. Hastanın gebelik istemi yok ise eğer ilk aşama, yani ilk hedef bizim için adet düzensizliğini yenmek olacak ve tüylenme ile ilgili bir problem yaşıyorsa hasta bunun çözümünü bulmak olacak. Yani polikistik over net bir tedavisi yoktur. Sadece hastanın şikayetine yönelik, o anki durumuna yönelik bir takip süreci gerektirir.
Kadınların hayat kalitesini olumsuz etkileyen problemlerden bir tanesi de çok çok fazla miktarda sık adet görme ya da lekelenme tarzı kanamaların olması. Bunların sebebi nedir Seylan Hanım?
21 günden az süren veya 10 günden fazla süren adet kanamalarında mutlaka bir ultrasonla muayene şarttır. Şimdi 35 yaş üstünde bu tarz bir şikayeti olan hastalar için bizim için önceliğimiz aslında kanser taraması yapabilmek. Çünkü 35 yaşından sonra rahim duvarı kanser sıklığı çok arttığı için öncelikle fazla kanama problemi olan hastalarda bizim ilk yapacağımız şey biyopsi olacaktır. Kanser kısmını elersek eğer başka ne sebep olabilir? Mevcut korunma yöntemi, işte bakırlı spiral gibi çok kanama yapabilir, lekelenmeye sebep olabilir. Yine aynı şekilde işte adet gecikmesinde konuştuğumuz bazı hormonların farklı seyretmesi yine lekelenme veya çok kanama sebebi olabilir. Bunlardan tiroidin gene hızlı çalışması, onun dışında şeker hastalığı, obezite, bunlar ya da ilaç kullanımı, bunlar da fazla kanama sebebi olarak görüyoruz.
Bunun dışında ultrasonda yine tespit edebileceğimiz bazı durumlar var. Bir tanesi miyom olabilir, polip olabilir. Polip dediğimiz şey rahim duvarında düzensiz büyümelerdir. İyi huyludur. Fakat bu şekilde lekelenme gibi şikayet yaratır. Miyom ise rahmin düz kas hücrelerinden büyüyen iyi huylu kitlelerdir. Onlar da aynı şekilde fazla kanamaya sebep olabilir.
Miyom ve polip nasıl takip edilir peki?
Şimdi polipten bahsettik. Önce ön planda lekelenmeyle karşımıza çıkıyor. Ultrason muayenesinde de çok rahat tanı koyduğumuz bir durum. Şimdi poliplerde problem eğer hastanın gebelik istemi varsa gebeliği engelleyebilir veya tekrarlayan düşüklere sebep olabilir. O sebeple gebelik istemi olan hastalarda polipleri çıkarmak lazım. Çıkarma işlemi de böyle kesissiz, dikişsiz, histeroskopik dediğimiz kapalı yöntem, kameralı yöntemlerle rahimden polipi çıkarabiliyoruz. Böylelikle hani hem hasta açısından konforlu bir ameliyat oluyor. Onun dışında gebelik istemi yok hastanın fakat yine bir polip tespit ettiysek belli bir yaş üzerinde poliplerin kanserleşme riski var. Dolayısıyla polipleri çok fazla rahim duvarında takip etmeyi biz çok sevmiyoruz. Genelde operasyon öneriyoruz hastalara. Fakat miyomlar için aynı şeyi söylemeyeceğim. Miyomlara takip gerektiren durumlardır. İyi huylu büyümelerdir, kanserleşme oranları çok çok düşüktür ve çok da sık görülür. 4 kadından birinde miyom olabilir, hele ki yaş ilerledikçe ortaya çıkar. Fazla kanamanın en sık gördüğümüz sebebidir miyom aslında. Miyomları boyutuna göre, yerleşimine göre takip ediyoruz. Yıllık kontrollerde hızlı büyüyen miyom varsa, şiddetli kasık ağrıları yaratıyorsa veya hastada ciddi kanamalara sebep oluyor, kansızlığa ulaşıyor veya ilaçlara cevap vermiyorsa durum, o zaman evet onu da bir ameliyat şekline çıkarmamız gerekebiliyor miyomları da. Miyomların bir ilaç tedavisi yoktur, polibin de yoktur. Her ikisi için de tedavi aslında cerrahidir, bir ameliyattır. Ameliyat tipi olarak da hani kapalı ve açık olarak ameliyat tiplerimiz var. Önceliğimiz genelde kapalı cerrahiler oluyor, laparoskopik dediğimiz. Fakat hani açık cerrahi gereksinimi olan hastalarda da aynı şekilde gene operasyon planlanabilir.
Hı hı. Miyomların varlığı ve değişimi peki kendisini yalnızca kanama düzensizliğinde mi belli ediyor ya da kanama miktarında mı? Başka belirtileri de olabilir mi?
Hiçbir bulgu vermeyebilir. Klinik olarak hasta bunu fark etmeyebilir hızlı büyüdüğünü veyahut şöyle olabilir. Mevcut kasık ağrısı şiddetlenebilir. Mevcut kanaması artabilir. Miyomların kanserleşmesi çok çok nadir olduğu için genelde fark edilmeden olur.
Hı hı.
Miyom ve poliplerden bahsettik. Diğer bir jinekolojik rahatsızlık da yumurtalık kistleri. Biraz bize yumurtalık kistlerinden de bahsedebilir misiniz?
Yumurtalık kistleri poliklinikte en sık gördüğümüz ikinci patolojidir aslında miyomlardan sonra. Yumurtalık kistleri doğuştan olabileceği gibi sonrasında hormonal sebeplerden de ortaya çıkabilir. Genellikle adet düzensizliğiyle beraberdir. Çünkü yumurtalık kistlerin oluşabilmesi için hani yumurta döngüsünün devam etmesi lazım. Yumurta büyür ama çatlayamazsa kistleşmeye başlar, büyümeye başlar. Bu şekilde ultrasonda karşımıza çıkar. Kist de bir bulgu vermeyebilir hastada. Sadece adet düzensizliğe gelen hastaların bir kısmında da biz kisti tespit etmekteyiz. Ama çoğunda takip alırız. Hormonal kistlerin çoğu 6-8 hafta içinde kendiliğinden geriler. Herhangi bir ilaç tedavisine gerek duymayız. Fakat Gerilememesi durumunda kontrole çağırdığımızda eğer kistte bir küçülme olmadıysa, bir gerileme olmadıysa ilaçlarla takip ederiz. Ama uzun süre kaybolmayan, sürekli büyüyen kistler için gene ameliyat, cerrahi her zaman bir seçenektir. Bunun dışında kistin bizim için boyutu çok kıymetli, ultrasondaki görüntüsü çok kıymetli. Ola ki bir kanser şüphemiz olursa tek başına ultrason yetmeyecektir. İleri tetkike gitmek lazım, MR gibi görüntüleme yöntemlerini kullanmak lazım. Bunlar dışında kist için takip ettiğimiz hastalarda en önemli durum aslında acil durumlardır. Mevcut kisti bilinen hastaların karın ağrılarına, ciddi bıçak saplanır gibi kasık ağrılarında çok dikkatli olmaları lazım. Kist çok ani patlayabilir, ani iç kanamalara sebep olabilir. Yumurtalık kendi etrafında dönebilir. Dolayısıyla karın ağrısı, geçmeyen bir karın ağrısı olması durumunda mutlaka jinekolojik hekimlerine başvurmalarını istiyoruz biz hastalardan.
Hı hı. Kendiliğinden gerileyebilir dedik, ilaç tedavisi dedik ama ben birazcık ameliyat yöntemlerine değinelim istiyorum. Nedir ameliyat yöntemleri, nasıl bir süreç bekliyor hastaları?
Kist için ameliyat yöntemlerinde açık ve kapalı tercihimiz var. Genelde ilk tercihimiz her zaman kapalı yöntemler oluyor. Hem cerrah açısından hem hasta açısından daha konforlu bir süreç oluyor.
Hı hı.
Hasta daha hızlı bir iyileşme süresi oluyor. Hastanede yatışı daha kısa oluyor. Normal hayatına daha hızlı dönebiliyor.
Yine genel anestezi gerektiriyor ama herhalde.
Yine genel anestezi gerektiriyor. Komplikasyonumuz hani ameliyat sonrası gelişebilecek durumlar daha da azalıyor laparoskopik yapınca eğer şeyi ve yumurtalığa herhangi bir zararı da olmuyor. Eğer deneyimli ellerle laparoskopik cerrahi olursa hani sadece bir kist çıkarımı ya da işte yumurtalığa zedelemeden aynı şekilde hani bizim için koruyucu cerrahiler çok kıymetlidir.
Hı hı.
Hele ki gebelik isteyen hastalarda ya da genç kızlarda. Dolayısıyla hani yumurtalığa zarar vermeden kapalı yöntemle yapılan ameliyatlar her zaman bizim için daha öncelikli.
Kapalı yöntem diye bahsettik, yani laparoskopik cerrahi. Tabii giderek cerrahide de hepimiz daha az zarar vererek daha çok etkiyi nasıl elde edebiliriz? Hep kapalı yöntemleri tercih etmeye başlıyoruz. Kadın doğumda, jinekolojik hastalıklarda laparoskopik yani kapalı cerrahi başka hangi alanlarda kullanıyoruz?
Miyomdan bahsettik, kapalı yapabiliyoruz. Aynı zamanda yumurtalık kistlerinden bahsettik yine aynı şekilde.
Evet.
Bunlar dışında tüp bağlama ameliyatlarını yapabiliyoruz kapalı. Ya da işte az önce anlattığım yumurtalık için acil durumlar, yumurtalık dönmesi veya kist patlaması gibi acil durumlar için yine laparoskopi tercih edebiliriz. Rahim ameliyatlarını yine laparoskopik tercih edebiliriz. Aslında yapabileceğimiz, hastada bir engel oluşturmayan çoğu durum için önceliğimiz kapalı yöntem oluyor.
Evet.
Ama burada tabii ameliyat şeklini seçerken hastanın işte kronik hastalıkları ya da işte anestezinin uygunluğu da bizim için çok kıymetli ama genelde önceliğimiz kapalı ameliyatlar oluyor.
Hı hı. Açık ameliyat tercihinde peki ilk koşul nedir?
Genel anestezi alamaması mesela hastanın. Lokal, rejyonel dediğimiz spinal anesteziyle de biz açık ameliyatı daha konforlu hale yani yine yapabiliyoruz aynı şekilde ki bu risk içeriyor olabilir. Vücut kitle indeksi çok fazla 30-35'in üstünde olan hastalarda yine aynı şekilde kapalı yöntemler kullanılamayabilir. Dolayısıyla biraz hastanın ve kronik hastalığına ve durumuna bağlı olarak değerlendirmesi gerekir. Veya kitle çok büyüktür, kapalı yöntemle alınamazdır. Ancak bu şekilde açığa dönülebilir.
Seylan Hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Sizi uğurluyoruz.
Ben teşekkür
Sevgili izleyicilerimiz, programımıza Melike Hocam'la birlikte devam ediyoruz. Melike Hocam, her hafta olduğu gibi bu haftada tabii ki estetik ve plastik cerrahiye değinmeden kapatmıyoruz programımızı. Bu hafta kadınlar için daha çok ilgi çekici bir konumuz var.
Evet.
Meme büyütmeden bahsedeceğiz. Meme büyütmede hangi yöntemleri kullanıyorsunuz? Öncelikle ondan başlayalım.
Aslında meme büyütme dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şey protezlerle yapılan meme büyütme. Yani halk arasında silikon diye söylediğimiz protezler. Hastalar bazen soruyorlar, silikondan çekindikleri için farklı yöntemlerle de meme büyütme yapabilir miyiz diye. Bunların içerisinde yapılabilecek diğer bir yöntem hastanın kendi yağı alınarak işlemden geçirilerek meme büyütme işlemi yapılabilir ama tabii ki bu yağ enjeksiyonuyla yapılan meme büyütmeler protezle yapılan meme büyütmeler kadar etkili olmayabilir. Yaklaşık yarım beden kadar büyüme yapılabilir veyahut da tekrarlayan seanslar gerektirebilir. O yüzden bugün aslında hala meme büyütmenin en etkili, en temel yöntemi meme protezleriyle yapılan büyütme ameliyatlarıdır.
Peki güvenilirlik açısından bir farkı var mı?
Hasta şöyle söyleyeyim, yağ enjeksiyonu hastanın kendi yağı kullanılarak yapıldığı için son derece güvenilirdir. Herhangi bir yan etkisi yok denecek kadar azdır. Meme protezleri elbette yabancı cisimler olduğu için zaman zaman sorun çıkartabilirler.
Peki silikonları düşündüğümüzde özellikle ne gibi sorunlara yol açabilir? Mesela meme kanserini tetikleyebilir mi?
Aslında 1965 yılından itibaren silikonlar son derece yaygın olarak kullanılıyor. Bugün dünyada yaklaşık 11 milyon kadında protez olduğu düşünülüyor ve protezler defalarca pek çok sınavı aşmış durumda. Pek çok şeyle suçlandılar. Bunlardan bir tanesi de meme kanseriydi. Pek çok yapılan araştırma gösterdi ki meme protezleri meme kanserine yol açmıyorlar. Hatta bugün meme kanseri nedeniyle göğsü alınan kadınlara da yeniden meme yapımı aşamasında meme protezleri kullanılabiliyor. Ama tabii ki son derece masum, hiçbir problem çıkmaz demek de mümkün değil. En nihayetinde az önce bahsettiğim gibi yabancı cisimlerdir. Nadiren de olsa yabancı cisim reaksiyonuna yol açabilirler. Vücut tarafından reddedilebilirler. Ama son zamanlarda ALCL denilen anaplastik large cell lenfoma adı verdiğimiz bir çeşit tümöre sebep olabildiği görüldü. Ancak az önce bahsettiğim gibi dünya üzerinde yaklaşık 11 milyon kadında protez var. ALCL'in son derece nadir görülmesi de meme protezlerinin hala güvenli olduğunu bize gösteriyor.
Kaç çeşit protez var peki? Bunu hasta yapısına göre belirliyorsunuz herhalde tercihi.
Aslında yüzlerce çeşit var ama en temel hastayla ilk konuşurken şöyle başlıyoruz. Hani memenin ne kadar büyümesini istiyorsunuz? Burada işte boyuta göre protezleri sınıflandırıyoruz. Protezler 150 cc, 200, 250, 800 cc şeklinde değişik boyutlarda üretiliyor. Temelde protezler damla şekilli protezler ki bunlar aslında bir yarım küre gibi düşünülebilir. Bir de şekillerine göre protezleri sınıflandırabiliriz. Burada hastalarımız da buna çok aşinadır. Yuvarlak şekilli protezler ve damla şekilli protezler olarak. Yuvarlak şekilli protezler aslında bir yarım küre gibi düşünülebilir. Damla şekilli protezler ise daha çok doğal meme şeklini taklit etmek amacıyla yapılmışlardır. Tıpkı bir doğal meme şeklindeki gibi bu protezlerin üst kısmı boş, alt kısımları daha doludur. Onun dışında daha teknik detaylar, yüzeylerine göre sınıflandırılabilirler. Düz yüzeyli, pürtüklü yüzeyli gibi. Ya da içeriğine göre sınıflandırılabilirler. Silikon protezler ya da salinle, serum fizyolojikle dolu protezler gibi. Aslında bu noktada şunu söylemek gerekir. Bütün protezlerin dış kılıfı silikondan yapılır. İçeriği ise ya farklı bir kıvamdaki silikonla doldurulmuştur ya da serum fizyolojik dediğimiz salinle doldurulur.
Hı hı. Operasyon sonrası ulaşılacak meme boyutuna nasıl karar veriyorsunuz peki? Bir de bu bahsettiğiniz farklı protez tiplerinden mesela hastanın kilosu da önemli mi tercih yapmanızda?
Aslında pek çok şey önemli. Az önce söylediğin gibi boyu, kilosu, <laughs> yalnızca istek değil.
Yalnızca istek değil, değil mi bu noktada yani?
Evet, aslında istek belirleyici noktalardan bir tanesi ama bir diğeri de muayene bulguları. Burada dediğimiz gibi boyu, kilosu, göğüs kafesinin çapı, memenin taban çapı, mevcut meme büyüklüğü gibi pek çok faktör var. O yüzden de aslında meme boyutunu belirlemek çok zor ama ilk hastaya şunu soruyoruz, hani siz ne boyutta bir meme istiyorsunuz diye. Hasta bunu tarif ettikten sonra biz bunun olup olamayacağını kendisine açıklıyoruz ve daha sonra denemeler yapıyoruz. Yani sürprizle karşılaşmasın diye özel bir sütyen giydiriyoruz hastaya. Bu özel sütyenin içine deneme boy protezleri yerleştiriyoruz. Hasta aynada bakıyor, evet bu güzel oldu mesela diyor ya da bunun bir büyüğünü bir küçüğünü deneyerek aklındaki bütün soru işaretlerini cevaplamış olarak ameliyata giriyor.
Hı hı. Ameliyat süreci nasıl peki?
Ameliyat süreci mutlaka ameliyat öncesinde gerekli testleri yapıyoruz. Hastanın yaşına göre ultrason ve mamografi ile meme dokusunu değerlendiriyoruz. Bunlarda herhangi bir problem yoksa hasta genellikle ameliyat günü sabahı gelip yatışını gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Operasyonumuz yaklaşık 45 dakika 1 saat kadar sürüyor. Protezi yerleştiriyoruz. Genellikle protezler küçük kesilerden yerleştirilir. Kesimizi kapatıyoruz. 1 saat sonra hastamızın operasyonunu tamamlamış oluyoruz.
Hı hı.
Sıklıkla duyduğumuz bir diğer de farklılık da bu arada meme üstü, meme altı kavramları.
Evet.
Bunlar nedir tam olarak?
Aslında bu bir teknik detay. Hastalar bana sorarlar çünkü çok popüler olduğu için protezi kas üstüne mi yerleştireceğiz yoksa kas altına mı yerleştireceğiz diye. Burada aslında önemli olan şey hastanın kendine ait meme dokusunun olup olmadığıdır. Çünkü her protezin yaklaşık 2 santimlik bir doku tarafından örtülmesi istenir ki protezin kenarları belli olmasın, üzerindeki dalgalanmalar belli olmasın, protez belli bir miktar dokuyla örtülmüş olsun. Eğer bu dokuyu kendi meme dokusu sağlayabiliyorsa o zaman protez kas üstüne yerleştirilebilir. Ama çok zayıf bir hastada kendine ait meme dokusu yoksa protezi kas altına koyarak işte o istediğimiz örtüyü kas sayesinde elde etmiş oluruz.
Daha doğal bir görünüm elde etmek mümkün.
Aynen. Aynen.
Hı hı. Ameliyat sürecine değindik tabii ki, iyileşme sürecine değinmeden olmaz. O nasıl oluyor peki?
İyileşme sürecinde aslında belirleyici faktörlerden bir tanesi kas altı kas üstü uygulaması. Çünkü kas altı uygulama yapıyorsanız eğer kası kesmişsiniz demektir.
Farkında olmadan çok bağlantılı bir noktaya değinmişim galiba.
Evet, <laughs> aynen. Kası kestiğiniz zaman da bu ağrıyla sonuçlanabilir. Kas altı protezlerde o nedenle 4-5 gün kadar ağrı olabiliyor. Bu dönemde düzenli ağrı kesici kullanmasını istiyoruz hastalarımızın. Kas üstü protezlerde ağrı düzeyi daha düşüktür. Hastalar daha çabuk normal hayatlarına dönebilirler. Ama genel olarak konuşmak gerekirse birinci haftada masa başı işlere dönüş gerçekleşebilir. 15. günde daha aktif işler yapılabilir. 4-6 hafta kadar sonra da tüm kısıtlamalar ortadan kalkar.
En merak edilen sorulardan biri de tabii çocuk sahibi olmak isteyen kadınlar için ameliyat sonrası emzirme ile ilgili sıkıntı olur mu?
Evet. Evet. Meme protezi ameliyatında eğer meme başına dokunulmadıysa, protez koltuk altından veyahut da meme altındaki kıvrımdan yerleştirildiyse süt kanalları herhangi bir şekilde zarar görmeyecektir. Bu nedenle normal standart bir meme büyütme ameliyatında emzirme ile ilgili herhangi bir problem yaşanmaz. Bir diğer şey süte ne kadar silikon geçtiği ile alakalı. Bununla ilgili ölçümler de yapılmış. Anne sütüne silikon geçiyor mu?
Mümkün mü böyle bir şey?
Evet, aslında bir miktar geçiyor ama görülmüş ki çok düşük miktarda. Ayrıca şunu da söylemek lazım. Bugün bebeklerin emzikleri dahi silikondan yapılıyor. Korkulacak bir materyal değil.
Melike Hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, bu haftada programımızın sonuna geldik. Gelecek hafta yine farklı bir konu ve konukla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.